Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin ve bugün Constant Battle videosu çekmiyorum. Evet. Bugün nasıl montaj yaptığımı göstereceğim ve kanalımız için güzel bir intro yapacağım. Yani kanalıma bir intro yapacağım ve size nasıl montajladığımı, nasıl her şeyi göstereceğim işte.
Masaüstü.
Evet, videomuza geçelim. Şimdi ben daha introyu yapmadım. Ama yaptığımda bilgisayarda intro olmuş olacak. Siz onu dinleyin. Yani ortaya sıfırdan nasıl bir şey çıkmış sonrasında görelim. Haydi dinleyin.
Ses ve oyun.
Sunar.
Hold up.
Evet, introyu dinlediniz. Montajı da oraya koymuşumdur. Şimdi ilk önce intro için güzel bir müzik seçelim. Ben seçeyim ve geleyim. Evet, ben müziğimi buldum.
En iyi 5 intro, en iyi 5.
Yani 5 intro müziği diyor. Buradan Audacity ile keserim. Şöyle bir müzik
Hold up.
diye bir müzik. Ben bunu, yani bu bayağı uzun ama başı böyle. Bunu indireyim. Audacity'ye atayım ve geri kalan kısımlarını kesip bu kısım kalsın, öyle videoya geçelim. Evet ve geldim. Şimdi Audacity'yi açtım. Müziği dinlediğiniz gibi
Hold up.
ve ben buna şöyle bir şey yapacağım.
İz çalışan uygulamalar.
Ve geldim. Müzik şöyle bir şey oldu.
Hold up.
Şu an o arada beklettim. Size saçma bir şey gibi gelebilir. Şimdi bir ses boyunu sunar diye kayıt çekeceğim. Hemen onu çekeyim.
En iyi 5'in.
Ses ve oyun sunar.
Kayıt durdu.
Evet, dinleyelim.
En iyi 5'in.
Ses ve oyun sunar. Gördüğünüz gibi.
En iyi 5'in.
Ses ve oyun sunar. Şimdi buna bir efekt yapacağız ama şöyle bir şura Neveda'nın sesi duyulmuş.
Bak iz görünümü. İz 2 selected. İz. En iyi 5'in.
Burayı silelim. Ve şurası gürültü hışır diyor.
İz 2 selected.
Bakın.
İz.
Ben montajda burayı yükseltirim biraz. Ya da yükseltmem orijinali gibi kalır. Bakın. Bunu gürültü azaltma yapacağız. O yüzden etkileri buluyoruz.
En iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019. Oluştur. Etkiler.
Etkiler gördüğünüz gibi. Ben mouse'la yapıyorum. Ama yani görmüş olun nasıl montaj yaptığımı.
Etkiler atmena iz görünümü. İz görünümü. Acı tıkırtı kaldı. Tempoyu sessizliği bu da perdeyi değiş. Otomatik kısma. Onar. Normalleştir. Hız değişimi. Gürültü azaltma.
Gürültü azaltmaya geliyoruz.
İz görünümü. İkinci adım. Birin gürültü profiline getir.
Gürültü profilini getir yapıyoruz.
Bas en iyi iz görünümü. İz 2 selected. İz 2 selected.
Sesi seçiyoruz.
Zaman akışı. İz görünümü. Zaman en iyi 5 intro uygulama A kayıt ölçeri A uygulama geçerli belge veya en iyi 5 intro müzik uygulama geçer A kayıt ölçeri tepe X uygulama geçerli belge en iyi 5 iz sistem durak en iyi 5 seç görünüm transport izler oluştur etkiler etkiler ek zaman iz görünümü iz görünümü bak iz görünümü bak o no hız gür filter gürültü azaltma gürültü azalt iz görünümü iz görünümü gürültü azaltmaya iz görünümü tamam basılı en iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2000
Etkilere geliyoruz. Gürültü azaltmaya geliyoruz. Tamama basıyoruz. Sesi dinleyelim. Ses ve oyun sunar. Gördüğünüz gibi. Bunu yükseltelim.
İz görünümü. En iyi sistem. E dosya düzenle. S en iyi 5 görünüm. Transport izler. Oluştur. Etkiler. Etkiler. Gür az bak boz F A grafik gürültü hız değişim nor ona otomatik per ses slik sıkıştır tempoyu ters çevir tıkır bak yankı ya yükseltici yüksel yükseltici iz görünümü bak iz görünümü.
Yükselticiyi seçiyoruz.
Yeni tepe gen. Yeni tepe sayfanın solu.
Yüksek mesafe.
Ön izleme iz görünüm pano ön izleme pano. Ön izleme düğmesi basılı.
Ses ve oyun sunar.
Yüksel ön pano tam pano tamam.
Gördüğünüz gibi.
En iyi 5 intro müzikleri telifsiz.
Ama yükseltince bu kez gene bir hışırtı oluştu.
Gördüğünüz gibi bir daha hemen bir gürültü azaltıcı yapalım.
İz görünümü.
Onu da şöyle yapacağız.
Oynatma düzeni karış, oynatma, A, E, sistem, E, düzen, A, en iyi 5 intro müzikle gör, transport, izler, oluştur, etkiler, et, iz görünümü, normalleştir, filtre, grafik, KQ, gürültü azaltma, sayfa, A, iz görünümü.
Gürültü azaltmaya geleceğiz.
Tamam.
Tamam yapacağız bu kez. İlkini yapmayacağız.
Basılı en iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019.
Ve dinleyin.
E,
Ses ve oyun sunar. Gördüğünüz gibi gayet net ve güzel. Şimdi buna yankı verelim.
İz görünümü.
Hatta şu fazlalıklarını bir keselim.
Görüntü, iz görünümü.
Bir saniye, onları bir sileyim.
İz 2 selected.
Sesin olmayan yerlerini sil şurayı.
İz 2 selected. Seç bak, iz görünümü. Seç bak, iz görünümü. İz 2 selected. İz 2 selected.
R şöyle.
İz 2 selected.
Heh. Şimdi
İz 2 iz 2 selected. İz 2 selected. Ko en iyi sistem. En iyi 5 intro oynat. Hare gö en iyi 5 intro transport.
ses ve oyun olsun ama ince bir ses tonuyla olsun. O yüzden şurayı bir seçelim.
Bas iz görünümü.
Bir saniye.
İz 2 select, iz 2 selected. İz 2 selected. İz 2 selected.
Şöyle.
İz
Ses ve oyun ince bir tonda.
I E sistem. E oy durdur. En iyi u bitişe git. Oluştur. A kayıt. Bit en iyi sistem. Dosya. Düzenle. Seç. Görünüm. Transport. İzler. Oluştur. Etkiler. Et. P, S, sliding. Perdeyi değiştir. P, I, perdeyi.
Perdeyi değiştir.
İz görünümü. Bak iz görünümü. Sıklık. Eksi sayfa sıklık. Sayfanın sağı. Sıklık grup. 56. Yük pano ön izleme. Pano.
Ses ve oyun.
Ön izleme. Perdeyi değiştir. İleti basılı.
Ses ve oyun.
P, P, pano.
Çok abartmayacağız bunu.
Ön izleme. Pano. Ön izleme. Yüksek kalite. Görüntü. İz görünümü. Sayfanın solu. Sıklık grup. Yük, pano.
Şöyle deneyelim.
Ön izleme. Pano.
Ses ve oyun.
Ön izleme düğüm. Sıklık.
Kendi sesim duyulmasın.
Sayfanın solu. Konum.
Yani çok anlaşılmasın.
Sayfanın solu. 40 konum. 49. Yük pano. Ön izleme. Pano. Ön izleme.
Ses ve oyun çok anlaşılıyor.
Sıklık. Sayfanın konum. 52, 50, pano.
Şöyle
Ön izleme. Pano. Ön izleme düğmesi basılı at.
Ses ve oyun.
Sıklık. Sayfanın konum.
çok abartılı
Sayfanın konum. 54, 50, yük pano. Ön izleme. Pano.
Ses ve oyun.
Ön izleme düğüm. Pano.
gibi.
Tamam. Tam en iyi 5 intro müzik iz görünümü. Bak iz görünümü.
Şuraya da kalın bir sesle sunar olsun.
İz 2 select, iz 2 selected, iz 2 selected. İz 2 selected. İz 2
Şöyle sunar.
E sistem. E düzen S en iyi 5 intro gö A başla transport izler oluş en iyi 5 intro oluştur. Etkiler, etkiler at iz görünümü.
Etkiler.
On hız değişimi, gürültü azalt, grafik, nor ona otomatik pause süreç, perdeyi değiştir.
Perdeyi değiştir.
İz görünümü, bak iz görünümü. Yük, sıklık. Sıklık, yüz sık, sayfanın solu, sıklık 34. Yük pano ön izleme, pano. Ön izleme düğmesi bak, perdeyi değiştir.
Sunar. Sunar.
Yük, sıklık, sayfanın sağı.
Çok kalın.
Sıklık grup, ön izleme, pano. Ön izleme düğmesi, perde, yük, sıklık, sayfanın sağı.
Sunar. Çok ince.
Sayfanın konu. 40 konu. Yük, ön izleme, pano.
Sunar.
Ön izleme, sıklık, konu.
Biraz daha kalın.
41, 40, yük, ön izleme, pano.
Sunar.
Perdeyi değiştir, iletişim pano, tamam. En iyi 5 intro, iz görünüm, iz, en sistem.
Tamam yapalım.
En iyi 5 intro trans, bitişe, en iyi 5 intro oluş etkiler. Etkiler, iz görünümü.
Etkiler.
Normalleştir. Hız değil, gürültü azaltma. Hız ona, otomatik pass, T, T, yankı, yinele. Yankı, yankı, menü, yinele, Y, yankı, yankı, built-in effect, echo, built-in effect, reverb.
Yankı. Reverb.
Yankı iletiş, ıs, pan, ön izleme.
Sunar.
Pa, Y, 20, sayfanın solu, sür 52, 42, K, O, E, 100, pan, ön izleme, pano.
Çok yankı olmayacak. Azaltalım.
Ön izleme düğmesi, 100, E, sayfanın solu, 22, S, K, A, 100, ya, ön izleme, pano.
Sunar. Biraz daha azaltalım. Sunar. Tamam.
Pano. Tamam. En iyi 5 intro müzikleri, sayfa, iz görünümü.
Şimdi dinleyin.
İz 2.
Ses ve oyun Sunar. Gibi.
Çalışma, iz görünümü.
Şu sunarı biraz yükseltelim.
İz 2 selected. İz görünümü. Ses konumu parçanın başı. Bilgi, en sistem. En iyi düzen, en iyi 5 int görünüm. Transport, iz oluştur. Etkiler, etki, U, Ya, B, F, G, normalleştir. O, P, S, S, T, T, P, B, yankı, yine yükseltici, yüksel, iz görünümü, bas, iz görünümü. Pano. Tamam. Pano, ön izleme, pano. Ön izleme düğmesi, yük, sayfanın solu.
Çok yüksek.
Yükseltme, ön izleme, pano.
Sunar.
Ön iz, yeni, konum.
Birazcık yükseltelim.
Yükseltmede, pano, ön izleme, pano.
Sunar.
Ön izleme, yükseltici ile tamam. Tamam, en iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019. En iyi.
Sunar.
İz 2 select.
Sunar.
İz görünümü, bas, iz görünümü.
Şöyle bir şey oldu.
İz
Ses ve oyun. Sunar.
İz 2 selected. İz 2 select, iz 2 selected.
Sunar.
İz görünümü.
Sunar. Böyle biraz daha yüksek oldu.
Bas, iz görünümü.
Şimdi şura fazlalık mı bakalım.
İz 2 selected. İz 2.
Fazlalık, ses çıkmıyor. Silelim. Şurada beklemişim biraz. Onu bekletmiyorum.
Ses ve oyun.
İz 2, iz 2 selected.
Şöyle bir şey alalım.
İz 2 selected.
Bakalım bir.
İz 2 selected. İz
Ses ve oyun.
Sunar.
Ses ve
İz 2 selected.
Keselim biraz daha.
İz 2.
Ses ve oyun.
Sunar. Gördüğünüz gibi.
Ses ve oyun.
Sunar.
Biraz daha alalım.
İz 2 selected.
Yakınlaşalım.
İz 2 selected.
Çok az bir şey ediyorlar da bir şey olmaz. Bakalım bir şimdi.
İz 2.
Ses ve oyun.
Tamam. Bunu şöyle yapacağız şimdi.
Gol iz görünümü. En iyi.
Bunun başına gelip bu müziği seçeceğiz.
Bak iz görünümü.
Şurayı göstereyim hemen.
En iyi.
Burayı seçeceğiz. Hemen seçelim.
En iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019 selected. En iyi 5 intro müzikleri en iyi 5 intro.
Ben bir seçip geleyim. Bu biraz hatalı. İlginç bir şekilde Audacity benimki. Silip yükleyeceğim. Neyse. Şunu bir seçeyim. Geleyim. Seçtim. Şimdi şunu keselim. Buraya yapıştıralım.
Bak, iz görünümü. İz 2 selected.
İlk izi 2'ye.
İleti iletişim kutusu çift kanallı ses tek kanallı ize kopyalanamaz. İleti en iyi 5 en iyi 5 M iz görünümü.
O zaman ben de şöyle yaparım. Tek kanallı izi çift kanallıya kopyalarım mı olmuyor mu? Hemen bakalım.
İz 2 sil. İz 2 select.
Seçerim bunu. Hem bu daha kolay olur bizim için.
Bak iz görünümü.
Buraya yapıştırırım.
En iyi 5.
Ve yapıştı. Gördüğünüz gibi oldu.
Ses ve oyun.
Gibi.
Baş iz görünümü.
Ve bunu şu beklemelerini alıyoruz. Şöyle yaklaşalım.
En iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019 select en
Şura.
iyi 5 intro müzikleri en iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019 en iyi 5 intro
Seçme orayı. Şurayı kesiyoruz.
en iyi 5 intro müzikleri telifsiz 2019 selected.
Şurayı da alıyoruz.
En iyi 5 intro müzikleri.
Ve baştaki intro gibi bu da çıkıyor.
Ses ve oyun.
Ve yeni intromuz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bu videoda bu kadar. Yani çok bir anlam ifade etmiyor. Nasıl bir intro yaptığımı, yani nasıl videoları montajladığımı gösterdim. Tek tek o beklediğim yerleri, o bekleme yerleri gibi ses ve oyunlardan önceki falan gibi. Öyle tek tek uğraşarak kesiyorum. Yani emeğimin karşılığı olarak abone olup like atarsanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar, iyi montajlar ve bay bay.